Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Retail Tycoon'da size onun oyunun nasıl oynandığını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce alalım. Ben bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Evet, şimdi size marketimi göstereyim. Benim marketim bu. Evet arkadaşlar, ben bu marketi yaptım. Böyle. Ve şu anda her şey burada. Şimdi ben size göstermek için sıfırdan başlayacağım arkadaşlar. Hemen yeni bir şey açalım. Oyunun eğer sizin yaptığınız marketin kayıtta kalması için load arkadaşlar. Oradan böyle bölüm açıyorsunuz. Oyundan çıkarken de buna basıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Kayıtta kalan bir tane yapalım. Evet arkadaşlar. Bizim marketimiz bu şimdi. Nasıl yapacağız? Nasıl şey yapacağız? Rahatsız olursanız arkadaşlar buradan satma yeri var. Buna basıyorsunuz. Neredeydi o? Böyle yıkıyorsunuz arkadaşlar gösterdiğim şey yaparak. Biz hepsini yıkalım. Evet. Burada gitti. Burada, burada, burada. Yıkalım. Tamamdır. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. beş. Eğer e, kasiyere para vermemek istiyorsanız bunu alın arkadaşlar. Bundan da geçiliyor. Sıkıntı olmayacaksa bunu alın arkadaşlar. Evet. Koyduk mu bunu? Şimdi geliyorsunuz burada worker, yani işçi kasiyer. En üstteki kasiyere tıklıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi bir şey satmak için de arkadaşlar geliyorsunuz beşe. Böyle şeyleri var arkadaşlar. Bundan şöyle döndürüp şuraya bir tane koyalım. Bunlardan da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunda neyin satıldığını öğrenmek için arkadaşlar bire basıyorsunuz. Yani üstüne getirip tıklayıp buradan neler satıldığını öğrenebiliyorsunuz. Neler. Şimdi buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıklıyorsunuz. Kaç adet alacaksınız? on mu? on diyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Geliyorsunuz. Yine bire basıp böyle yapıyorsunuz ve bu aldığınız şeylerin üstüne tıklıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Müşteriler gelecek birazdan. Evet, gelmelerini bekliyoruz. Müşteri bakalım, adamın marketine bak. Vay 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 vay. Bakalım. Ara sıra marketinize hırsız da gelebiliyor arkadaşlar. Siz kendiniz kendiniz hırsızın üstüne tıklayarak onu yok edebiliyorsunuz. Ama gardiyan e, gardiyan da şey yaparsanız arkadaşlar buradan. Aa, araba gelmiş ha. Bakın bir ilk müşterimiz.
Eğer hırsız geldiğinde bir şeyi çalmamasını istiyorsanız siz de yapabilirsiniz ama farz et çıktınız. Buradan geliyorsunuz, gardiyana basıyorsunuz. İki tane, bir tane. Heh. Evet arkadaşlar. Ama buradaki şey sizin onlara verdiğiniz paradır. Kasiyerle gardiyanın toplamı. Evet. Gardiyan şu anda kesiniyor. Hırsız yok ama. Evet arkadaşlar. Daha demin oldu. Şimdi yedi oldu. üç tane almış. Şimdi eğer burayı şimdi gelelim, marketi büyütmek mi istiyorsunuz? Geliyorsunuz. Mesela ilk önce arkadaşlar upgrade'e basıyorsunuz. Upgrade'den büyüteceksiniz veya yeni, mesela göstereyim böyle nereye büyüteceksiniz? Mesela burası mı, burası mı, burası mı, burası mı diye bakıyorsunuz. Tamam mı? Oyun bug'a girdi. Tamam. Ne oldu ya? İstediğiniz yer. Bak. İstediğiniz yere alabiliyorsunuz. Tabi sizde e, buranın görünmesi lazım. Ben de bug'a girdim şimdi. Farz et buraya alacaksınız. Tıklıyorsunuz. Şu anda marketi görebilirsem. Tamam, şimdi olur. Ee, biz o zaman arkadaşlar işte buradan da buradan da upgrade yapabiliyorsunuz upgrade. iki bin beş yüz mü? Bize dört bin T L var. Basınca daha çok müşteri geliyor. Alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha fazla müşteri gelebilecek. Evet. Şu an bunlar buraya döktüler bir şey ama ne olduğunu bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, her şeyi bitirdiler. Şimdi tekrardan bitirdilerse gelip bu sefer de şeker alalım. on tane şeker. on tane şeker. Geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Ama burada en fazla en güzel fiyata satabileceğiniz şey bu arkadaşlar. Elektronik bir şey diyor. Herhalde PlayStation. Evet arkadaşlar, gösterdim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.